Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugün size The Forest oyununda büyük çukurdan aşağıya en çabuk nasıl inilir onu göstereceğim. Hiç mağaralarla uğraşmanıza gerek yok. Çok daha basit bug ve yollar var. Evet, bu kısmı herkes biliyor. Bu kısmı ev yaptım. Birkaç deneme sonrasında ölmeden dolayı daha çabuk tekrar buradan başlayabilmek için. Evet, pusulayı kapatabiliriz. Evet, bu sandalyenin olan kısımdan dümdüz ilerliyoruz. Şurada gördüğünüz çıkıntıdan devam edeceğiz. Başka bir yolu vardı ama o yeni sürümle birlikte tekrar o bug'u kaldırmışlar, yapamadım. O yüzden başka bir yol buldum sizin için. Evet, buradaki yoldan yavaş yavaş iniyoruz. Şuradaki çıkıntıdan.
Bahadır, yemek yiyorsan gel.
Evet, şimdi sağ tarafınıza doğru bir küçük bir çıkıntı var. O taraftan gideceğiz. Yalnız oraya shift'e basılı bir şekilde koşarak zıplamamız gerekiyor. Evet, canınız burada biraz azalıyor. Bu yüzden medikleriniz full bir şekilde gelmeniz gerekiyor. Tahmini bir 2-3 medik gidecek zaten. Fazla değil. Evet, buradan şimdi hemen sağ tarafa tekrar bakalım. Evet, sağda yol yok. O yüzden soldan devam edeceğiz. Burada biraz havada yürüyüş yapacağız. O yüzden sol tuş ve ileri tuşa basılı tutarak çok yavaş bir şekilde ilerliyoruz. Burada biraz aşağı ineceğiz. Siz yavaş yavaş bırakın, o kayıyor zaten. Aynen.
Yerlerde.
Buradan devam ediyoruz. Yavaş yavaş. Buradan da gene aynı şekilde devam. Evet. Buradan da düşmemiz gereken yere düştük. Gene mediklerimizi alıyoruz ki canımız azalmasın. Evet, hafif sağ tarafa doğru devam edelim bakalım. Aynen. Evet, buradan sonrası zaten basit. Hep sağ tuşa bu sefer basılı tutuyoruz ve yukarı tuşa. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Evet. Buraya geldikten sonrası zaten basit. Önemli olan o yolu tutturmak. Evet, buradan normal hızlı bir şekilde gidebiliriz.
Evet. Bu yoldan bayağı aşağı geldik. Şu an yarıladık zaten yolu. Evet, bu şekilde tekrardan devam ediyoruz. Düz bir şekilde daireler çizerek. Evet, su tarafına doğru geldik. Burada hafif şu oynatmanıza gerek yok. O zaten kendiliğinden kayıyor aşağı doğru. Hafif ara ara sol tuşa basıp tutun ki birden düşme olmasın. Aynen. Evet, bu taraftan da sağ yolu hedef alıyoruz. Buradan da inerken canınız azalıyor. Onun için ne yapmamız gerekiyor? İleriye doğru zıplamanız gerekiyor şu şekilde. Evet. Evet, bosslarımızı görüyoruz. Ben oyunu ilerleyen seviyelerde geçmek için fazla erzak harcamamak için bossları hiç kesmedim. Pek bir önemi yok zaten onların. Oradaki deliğe direkt geçtim. Evet, size oraya nasıl geçilir onu da göstereyim. Su yolunu izliyoruz tekrardan. Bosslar aşağıda duruyorlar zaten. Onlar sizi inmenize yakın fark etmeye başlayacaklar. Evet. Bu su yolunu takip edebilirsiniz. Buradan karşıdan direkt çıkamıyoruz. O yüzden hafif sağa doğru geçeceğiz. Sağ taraftan direkt hiç bossları ellemeden, boşunuza erzak ve patlayıcılarınızı kullanmadan geçebiliyorsunuz. Çünkü bosslara karşı bayağı bir kayıp oluyor. Evet. Burada tüpünüzü, canınızı doldurup tekrardan o suya girebilirsiniz zaten. Teşekkürler arkadaşlar. İyi eğlenceler.